Bir varmış, bir yokmuş. Akşam olmuş, Arda odasında oyuncak trenini kurmuş oynuyordu. Tren raylarının üzerinde çuf çuf diye ilerlerken birden ışıkları parlamaya başladı. Tren renkleniyor, dumanından mis gibi pamuk şekeri kokusu yayılıyordu. Arda şaşkınlıkla trenine baktı. Trenin kapısı yavaşça açıldı. İçeriden neşeli bir müzik ve renkli ışıklar geliyordu. Kapının üstünde Hayaller Treni yazıyordu. Arda gözlerini kocaman açtı, bir adım geri çekildi. Sonra merakla kapıya yaklaştı ve elini kapıya uzattı. Birden kendini trenin içinde buldu. Arda trenin içinde etrafa bakındı. Tren yavaşça ilerledi ve kapılar açıldı. Karşısında büyük, yuvarlak pencereleri olan bir vagon belirdi. Vagonun içinde saatler asılıydı. Bazı saatler çok hızlı, bazıları çok yavaş çalışıyordu. Zaman sanki dans ediyordu. Bir bardak su yavaşça doluyor, bir top ise öyle hızlı zıplıyordu ki gözleriyle zor takip edebiliyordu. Arda bir oyun masası gördü. Masanın üzerinde küçük bir bulmaca vardı ve parçaları doğru sırayla yerleştirmesi gerekiyordu. Yoksa trenin sonraki kapısı açılmayacaktı. Arda sabırsızca parçaları hızlıca yerleştirmeye çalıştı ama her seferinde parçalar geri fırladı. Derin bir nefes aldı ve yavaşça dikkatle çalışmaya başladı. Parçaları sabırla birleştirdi. Adım adım ilerledikçe bulmaca tamamlandı. Kapı yavaşça açıldığında Arda gülümsedi. Bazen acele etmek yerine zamanı dikkatle kullanmak işleri yoluna koyar, dedi. Vagonun dersi açıktı. Sabırlı olmak zamanla işlerin doğru şekilde ilerlemesini sağlar. Aceleci davranmak işleri zorlaştırır. Arda kapıdan geçti ve bir sonraki vagona doğru ilerledi. Her adımı yeni bir maceraya açılan bir kapıydı. Arda kapıdan geçer geçmez kendini rengarenk bir bahçede buldu. Vagonun duvarları pencereler gibi açılıyor ve her taraf canlı renklerle doluydu. Minik tavşanlar, kuşlar ve kedi gibi sevimli hayvanlar Arda'yı karşılıyor, neşeyle zıplıyor ve şarkılar söylüyorlardı. Tam o sırada Arda ortadaki büyük bir sepetin içinde çeşitli oyuncakları fark etti. Hayvanlar oyuncaklarla oyun oynamak istiyorlardı ama sepetten tek tek alabiliyorlardı. Arda oyuncaklardan birkaçını aldı ama diğer hayvanların üzülmesine üzüldü. Arda bir adım geri çekildi, oyuncakları dikkatlice paylaştırmaya başladı. Tavşan bir top, Kuş bir mini blok, kedi de küçük bir top aldı. Hepsi çok mutlu oldu ve Arda da yüzünde kocaman bir gülümsemeyle onların oyununa katıldı. Vagonun kapısı bu kez hayvanların mutluluğuyla açıldı. Arda fark etti ki paylaşmak hem başkalarını mutlu eder hem de kendimizi iyi hissettirir. Arda sevinçle kapıdan geçti ve tren bir sonraki vagona doğru yol aldı. Bu sefer hangi macera onu bekliyordu? Merakla ilerledi. Arda kapıdan geçer geçmez vagonda her şey değişti. Duvarlarda renkli aynalar asılıydı ve kendini her aynada farklı bir şekilde görüyordu. Ama bu aynalar sıradan değildi. Arda aynaya baktıkça kendini başkalarının gözünden görmeye başladı. Bir aynada kocaman bir çocuk gibi görünüyordu. Başka birinde minik bir fare, bir diğerinde ise uçan bir kuş gibi. Arda önce şaşırdı. Sonra dikkatle etrafına bakmaya başladı. Aynalar sayesinde hem kendi hem de başkalarının bakış açılarını fark etti. Vagonda küçük görevler vardı. Bir aynanın önüne gidip içindeki karakteri anlamaya çalışmalı ve ona yardımcı olmalıydı. Arda bunu yaparken hem eğlendi hem de başkalarının duygularını anlamanın ne kadar önemli olduğunu fark etti. Vagonun kapısı Arda'nın empati kurduğu her aynayı doğru şekilde anladığı için yavaşça açıldı. Arda gülümsedi. Başka birinin bakış açısından dünyayı görmek onu daha iyi anlamamı sağlar. Empati kurmak hem dostlukları güçlendirir hem de sorunları çözmeyi kolaylaştırır diye düşündü. Arda kapıdan geçti ve tren bir sonraki vagona doğru yol aldı. Bu kez önünde daha cesur bir macera vardı. Arda kapıdan geçer geçmez kendini renkli ışıklarla dolu bir labirentte buldu. Duvarlar parlayan renkli camlardan yapılmıştı ve ışıklar yavaşça değişiyordu. Labirent eğlenceli görünüyordu ama Arda yolunu kaybetmemek için dikkatli olmalıydı. İlerledikçe bazı yollar kapanıyor, bazıları dönüyordu. Arda önce biraz çekindi ama derin bir nefes aldı. Adımlarını dikkatle attı. Bazen eğilip bazen yanlara bakarak ilerledi. Yol boyunca labirentteki ışıklar ona küçük ipuçları veriyor, hangi yöne gitmesi gerektiğini hafifçe gösteriyordu. Adım adım ilerledikçe Arda cesaretini fark etti. Korkusunu yenerek yolları denedi ve sonunda labirentin çıkışını buldu. Işıklar parladı ve kapı yavaşça açıldı. Arda gülümseyerek kapıdan geçti ve trenin son durağına doğru ilerledi. Vagonun dersi açıktı. Cesaret korkularımızı aşmamıza yardımcı olur, denemeden hiçbir şeyin üstünden gelemeyiz. Arda cesaretini gösterdikten sonra trenin son kapısından geçti. Karşısında büyük bir salon vardı. Salonun ortasında parlak bir lokomotif duruyordu. Bu lokomotif tüm trenin enerjisini taşır gibi ışıldıyor, hafifçe çuf çuf sesleri çıkarıyordu.
Lokomotife yaklaşınca Arda fark etti ki trenin içindeki tüm maceralar, her vagondaki dersler bir araya gelmişti. Sabır, paylaşmak, empati ve cesaret. Lokomotifin ışıkları Arda'nın öğrendiklerini kutlar gibi yanıp sönüyordu. Bir anda tren yavaşça sarsıldı ve Arda kendini odasında tren maketinin başında buldu. Ama bir şey değişmişti. Arda artık sabırlıydı. Paylaşmayı seviyordu, başkalarının duygularını anlamayı biliyor ve korkusuzca yeni şeyler denemeye cesaret ediyordu. Arda gülümsedi ve küçük bir sır gibi düşündü. Belki bu tren gerçek değildi ama öğrendiklerim her zaman benimle olacak. Ve o günden sonra Arda hayal gücünü kullanarak her oyunu, her macerayı daha dikkatli paylaşarak ve cesaretle keşfetti. Böylece hem eğlendi hem de önemli bir ders aldı.